Fallout 3 iyisiyle kötüsüyle pek çok karakter barındıran bir oyun. Fallout oyunlarında sıkça karşılaştığımız üzere bu karakterlerin çoğuna siyah veya beyaz demek mantıksız olur. Çünkü bir karakterin yaptığı davranış kimisi için iyi, kimisi için kötü sonuçlar doğurabiliyor. Aynı gerçek hayattaki gibi. Lakin Fallout 3'te öyle kötü kalpli karakterler var ki oyun bile bu karakterlerin ne kadar kötü olduğunu biliyor. Çünkü bu karakterlerin karma seviyesine baktığınız zaman çok kötü olduklarını görüyorsunuz. Fallout 3'te bu karakterlerden 10 adet bulunuyor. Bu videoda sizlere bu karakterlerin hikayelerini ve neden çok kötü karma seviyesine sahip oldukları gibi şeyleri anlatacağım. İyi seyirler. 2197 yılında doğan Allistair Tenpenny'nin Amerika'ya gelmeden önceki hikayesi hakkında çok az şey biliyoruz. Tek bildiğimiz şey Büyük Britanya'dan, yani Avrupa'dan Amerika'ya gelmek için okyanusu geçmesi, ardından kapital çorak topraklarda yaşamaya başlaması. Avrupa'da halen yaşam olduğunu bize gösteren bu karakter ne yazık ki kendisi yerine başarılarından bahsetmeyi tercih ediyor. 2257 yılında Allistair, Fort Constantine'deki T-51 zırhını ele geçirmek için 5 tane paralı asker tuttu. Bilmeyenler için söyleyeyim, T-51 oyunda yalnızca iki kez karşımıza çıkan benzersiz bir zırh. Allistair'ın tuttuğu bu insanlar sırasıyla Mr. Crowley, Dave, Dukov, Jeff Strayer ve Tara Fields'tı. Kısa keseyim, bu insanlar başarısız oldu. Tara ve Crowley aynı odada kapana kısıldı. Tara bir grup vahşi hortlak tarafından öldürülürken Crowley bir hortlak olduğu için hayatta kalmayı başardı. Gerçekler ise biraz farklıydı çünkü Dukov kendi payını artırmak için Crowley'i o odaya kilitlemişti. Bu olaydan kısa süre sonra Allistair hayatını değiştirecek olan, benim de birazdan daha detaylı anlatacağım Mr. Burke ile tanıştı. Burke, kapital çorak toprakların güneyindeki terk edilmiş bir tatil beldesini restore etti. Bu olay ise Tenpenny'nin namını daha hızlı yayan, çorak topraklardaki seçkin insanların yaşayabileceği lüks bir yerleşkeye dönüştü. Fallout 3'te ise Allistair bu kuleyi sıradan bir başarıdan ziyade daha büyük bir şeyin başlangıcı olarak görmekten keyif alıyor. Kulenin çatı katındaki özel suitine çekilmiş, oturduğu yerden dünyanın parasını kazanan bu adama uzaktan baktığınızda sıradan bir aristokrat gibi gözükebilir. Odasından dışarı pek çıkmaz, Mr. Burke ve Susan Lancaster dışında pek kimseyle konuşmaz. Mr. Burke onun sağ kolu olsa da Susan Lancaster ve Tenpenny'nin daha samimi bir ilişkisi var. Hatta bir ara kulenin doktoru Julius, Tenpenny'yi yatakta edindiği yaralar sonucu tedavi etmek zorunda kalmış. Tüm bunların yanında aslında oldukça sıradan bir hayat yaşıyor. Beslenme alışkanlıkları belli. Her gün öğle yemeğinde iguana parçalı sandviç ve soyulmuş bir armut yiyor. Bu alışkanlığını değiştirmeye ise hiç niyeti yok. Hatta sandviçine tuz bile koydurmuyor. Tenpenny'nin alkolizmden muzdarip olduğunu da belirtmek gerek. Kendisi boğazının yıllardır kurumadığını belirtiyor. Şu ana kadar anlattığım şeylere bakarsanız Tenpenny size çorak topraklarda zengin olmayı başarmış sıradan bir insan gibi gözükebilir. Ancak Tenpenny anlattıklarımı unutturacak kadar kötü kalpli bir insan. En basitinden kendisinin eğlence anlayışını ele alalım. Bu adam gününün bir kısmını Çorak Topraklar Safarisi adını verdiği etkinliği yaparak geçiriyor.
Bunu yapmak için balkona çıkıyor, keskin nişancı tüfeğini alıyor ve etrafı rastgele gözetlemeye başlıyor. Canını sıkan bir şey gördüğü anda ise tetiği çekip o şeyi öldürüyor. Bu rastgele bir insan, bir hayvan, bir hortlak veya bambaşka bir şey olabilir. Üstelik Tenpenny bayağı ırkçı birisi. Tamam, bir insan hortlakları sevmek zorunda değil. Sonuçta şuna baksanıza. Özellikle kapital çorak topraklardaki hortlaklar korkunç gözüküyor. Ama bu adam hem vahşi hem de insani hortlakları doğadaki bir anormallik olarak görüyor ve onları ebediyen yok edecek bir şeyler yapmak istiyordu. Aslında bu konu biraz karışık ama ben Mr. Burke'ı anlatırken bu konuyu daha iyi anlayacaksınız. Tenpenny'nin kötülükleri elbette bunlarla sınırlı değil ancak sebep olacağı diğer şeylerde kendisinden çok sağ kolu olan Mr. Burke'un parmağı var. Fort Constantine işi başarısız olduktan kısa süre sonra Tenpenny'nin tanıştığı Mr. Burke'tan kısaca bahsetmiştim. Ancak Burke muhtemelen Fallout 3'teki en kötü kalpli karakter. Çünkü hem karizmasını hem zekasını hem de becerilerini kendi amaçları uğruna kullanmasını çok iyi biliyor. Ve söyleyeyim, kendisinin hiç de iyi amaçları yok. Olaylara en başından başlayalım. Mr. Burke Tenpenny Tower'ı bulduktan sonra bir grup yardımıyla binayı restore etmiş, ardından binanın kontrolünü ele almayı başarmıştı. Allistair Tenpenny'nin paraları ile bu iş bayağı kolay olmuştu. Bu dönemlerde Mr. Burke, Gustavo isimli bir paralı asker tarafından kurtarılmış, ardından onu hemen işe almıştı. Bu paralı askerler de Tenpenny Tower'ın muhafızları olacaktı. Kulenin suyu radyasyon kapmamıştı. Üstelik Washington DC metro sistemindeki elektriği bu binaya çekmeyi başarmışlardı. Kısa süre sonra bu yeni yerleşkenin namı çorak topraklarda yayıldı. İnsanlar bölgeye girmeyi denedi ancak yalnızca parası yetenler burada kalabiliyordu. Ancak kuleye kabul edilmeyen bir kesim daha vardı. Üstelik ne kadar paraları olursa olsun asla kabul edilmeyeceklerdi. Kim olduklarını tahmin ettiniz değil mi? Elbette hortlaklar. Tenpenny'nin nefreti ve Burke'ün desteğiyle hortlakların Tenpenny Tower'a girmesi neredeyse imkansız olmuştu. Fallout 3 zamanında ise Burke, Tenpenny Tower'daki ikinci figür gibi gözükse de kulenin kontrolünü elinde tutan gerçek kişidir diyebiliriz. Allistair Tenpenny sadece servetine servet katan, içine kapanık garip bir figürdür. Mr. Burke ise onun servetinden yararlanmak için Tenpenny'nin dostu gibi davranan ama gerçekte onu ve onun fikirlerini hiç önemsemeyen bir tiptir. Bunun kanıtı ise Tenpenny Tower'a girmeye çalışan hortlaklara yardım ettiğimizde Mr. Burke'un bağışlanması ve hortlak lideri Roy Phillips'in sağ kolu olması. Yani kendisi güçlü olan ama bu gücü kullanmayı bilmeyen insanlardan yararlanan bir karakter. Mr. Burke, Tenpenny'nin gücünü kullanmak için onun dediği her şeyi onaylayan ve yapan birisi. Hatta artık öngörüsü o kadar gelişmiş ki Tenpenny'ye ihtiyacı olan her şeyi zamanında getiriyor. Bu da Tenpenny'nin hiçbir şey düşünmeden yaşayabileceği anlamına geliyor. Mesela Tenpenny bir şeyin yok olmasını diledi diyelim. Burke bunu bir şekilde duyar ve o şeyi en kısa sürede yok eder. Bunun bir örneğini Megaton'da görüyoruz. Burke, Tenpenny'nin kafasını saçmalıklarıyla dolduruyor. Mesela Tenpenny hortlakları küçümse de biraz konuşursak onları yok etmeyi istemediğini görüyoruz.
Ancak Mr. Burke yüzünden hortlakların tamamını yok etmek gibi bir planı olduğu gözüküyor. Bu tarz planların toplamını ise Master Plan diyorlar. Planın amacı hortlaklar dahil çoğu anormal şeyi yok etmek. Plana göre Tenpenny Tower, kapital çorak toprakları kasıp kavuran anormallikleri geçmişte bırakmak ve insanlara arınmış, saf bir gelecek getirmek. Burke'ün yapabileceği en kötü şeylerden birisi de Megaton'u havaya uçurmaktır. Aslında Megaton yalnızca Tenpenny'nin gözüne batmıştır ama Burke bu olayı öylesine abartmıştır ki konu Megaton'un yok edilmesine kadar gitmiştir. Burke'e göre Megaton'daki malum bomba zaten bir gün patlayacaktır. Bu yüzden bombayı kendisinin patlatması hiçbir şey ifade etmez. Megaton'un Master Plan için feda edilmesi gerektiğini düşünüyordu. Ölen insanlar da bomba yüzünden değil, doğal seçilim yüzünden ölecekti. Burke bu plan için haftalarını harcadı. Megaton'a gitti ve yerlilerin kaçmasını önlemek için şüphe çekmeden davranmaya çalıştı. Onunla karşılaştığımızda ise bombayı patlatmamız için bizi teşvik ediyor. Ne yapabileceğimiz ise bize bırakılmış. Ama aralarında çocukların da bulunduğu dev nüfuslu bir kasabayı havaya uçurmanın Burke'ün hiç umrunda olmayacağını, hatta Allistair Tenpenny ile şehrin patlamasını havai fişek gösterisiymiş gibi izleyeceğini unutmayın. Kısacası Mr. Burke, Allistair Tenpenny'nin beynini yıkayarak onun servetini kullanan ırkçı ve sadist bir karakterdir. Evet, Mr. Burke, August Autumn, Endale'daki yamyamlar ve Talon Company'nin lideri konumundaki komutan Jabsco gibi karakterlerden bile daha kötü kalpli birisidir. Bir diğer kötü kalpli karakter Jaime Palabras isimli hortlaktır. Jaime'in hikayesini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Eğer detaylı bir şekilde dinlemek istiyorsanız Fallout Gizemleri Dunwich videomda Jaime ile ilgili yeteri kadar bilgi verdim. Videoyu izleyerek olayları öğrenebilirsiniz. Her neyse, kısaca Jaime'in babası gizemli bir kitap bulunca Jaime'i terk ediyor. Ardından Jaime babasını aramaya çıkıyor. Türlü türlü insanlar ile karşılaşıp zibilyon tane zorluktan geçince babasının izinin kapital çorak topraklardaki Dunwich ofisinde bittiğini görüyor. İçeri girip ofisin derinliklerine indiğinde ise babasının bir hortlağa dönüştüğünü öğreniyor. Daha sonra kitabı yanına alıp bölgeyi terk etmek istiyor. Fakat bu kitabın yani Krivbeknih'in gücü Jaime'i de ele geçiriyor. Krivbeknih, Ukkualtot isimli kötücül, doğaüstü bir varlık ile ilişkili sihirli bir kitaptır. Neden bu varlık yüzünden Jaime kötü bir karakter olarak sayılıyor sorusunu sorabilirsiniz. Bu sorunun en kısa cevabı kitabı eline aldıktan sonra Jaime'in ölmesi fakat bedeninin kötü bir varlık tarafından ele geçirilmesi olabilir. Jaime'in son kayıtlarında onun zihninin hiç iyi durumda olmadığını fark ediyoruz. Aslında konuşan şey yine doğaüstü bir varlık çünkü söylediği şeyler anlaşılmaz, şifreli diyebileceğimiz garip şeyler. Ayrıca Jaime zamanının büyük çoğunluğunu Dunwich ofisindeki dikili taşın etrafında geçiriyor. Amacını bilmesek de Fallout evreninde Dunwich ile ilgili olaylar pek de hayra alamet olmadığı için kötü şeyler amaçladığı sonucuna ulaşabiliriz. Ahzrukhal isimli The Night Circle barını işleten hortlak da bu listeye girmeyi hak ediyor.
Kendisinin dünya görüşüne göre müşterileri ne kadar sefilse o kadar çok içiyorlar. Ne kadar çok içerlerse de Ahruskal'in cebine o kadar para giriyor. Buradaki sorun da Underworld yerleşkesinde yaşayan hemen her hortlağın sefil olması ve bu bölgenin çorak topraklardaki hortlakların yaşayabileceği tek güvenli yer olması. Yani Ahruskal için acı çeken hortlakları kendisine çeken bir kara delik benzetmesi yapabiliriz. Kendisi de bunun farkında. Sevecen birisi gibi gözüküp müşterilerini daha fazla içmeye ikna ediyor. Ahruskal aynı zamanda yasa dışı ilaçlar da satan birisi. Fakat bunu gizliden gizliye yapıyor. Çünkü Underworld'de alkol kullanmak hoş görülmez ama bu tarz ilaçları kullanmak ve satmak asla kabul edilmez. Ahruskal de linç edilmek yerine daha az kazanmayı tercih ediyor. Çünkü Underworld'de resmi bir kanun olmadığı için halk serseriler ile uğraşırken daha geleneksel yöntemleri benimsiyorlar. Ancak Ahruskal'e göre müşterilerini bağımlı yapmak diğerlerinin karışmaması gereken bir ticari işlemdir. Fark edebileceğiniz gibi bu adam para için her şeyi yapabilecek birisi. Greta gibi rakiplerini sırf karını maksimize etmek için ortadan kaldırmak istiyor. Ancak bilmediği tek şey bir suikastçıya ne kadar ödeme yapacağını tam olarak bilmemesi. Fakat kendisi müşterilerine ve onların mahremiyetine karşı genelde saygılı davranıyor. Ayrıca tarihi eserlere karşı pek saygısı yok. Paha biçilmez bir eseri sadece bir tahta ve tel parçası olarak görse de sırf kazancına kazanç katmak için onu satın alıyor. Ahruskal'in en çirkin işlerinden birisi de muhtemelen ikiyüzlülük yaptığı Charon meselesidir. Ahruskal sözde köleliğe karşı çıkıyor fakat Charon ile aralarındaki ilişki hiç de öyle demiyor. Çünkü Ahruskal bir şekilde Charon'un sözleşmesini elde edip onun üzerinde mutlak kontrole sahip olmuş. Charon onun istediği her şeyi yapmak zorunda. Bu liste barı izlemek, sarhoşları hizada tutmak ve Ahruskal'in istediği bir şeye zarar vermeye kadar uzayıp gidiyor. Ancak diyelim bir kavga çıktı ve Charon işi halletti, Ahruskal kalkıp yerdeki kanı temizliyor. Aralarında böyle garip bir ilişki var. Ahruskal'in halkı gelir kaynağı olarak gördüğünden bahsetmiştik fakat Underworld'deki rakibi olan Greta yüzünden daha az para kazandığını düşünüyor. Hatta onu ortadan kaldırmak için Charon'u satmaya bile razı oluyor. Eğer bu görevi kabul eder, Greta'yı öldürür veya Charon için büyük miktarda kapak öderseniz Charon'un yeni patronu olacaksınız. Charon ise halletmem gereken bir iş var deyip Ahruskal'in kafasını havaya uçuracak. Listenin devamı Paradise Falls'ta yer alan çoğu karakteri içerecek. Bu yüzden Eulogy Jones'u anlatmadan önce biraz bu kasabanın tarihini açıklamak istiyorum. Paradise Falls, Büyük Savaş'tan sonraki yıllarda kapital çorak toprakların kölecilik merkezi haline geldi. Kasabanın tarihi pek bilinmese de 2250'lerde dahi köleciliğin merkezi olduğunu biliyoruz. Hatta bu kölecilik tarihi 2077'deki Büyük Savaş'tan birkaç ay sonra dahi başlamış olabilir. Bilinen en eski lider Black Widow olarak da bilinen Penelope Chase, Rockopolis Krallığı yok edildikten sonra hayatını kaybetmiş. Ardından kölecilerin lideri Harmon Jolie olmuş. Harmon Jolie ise satamadığı köleleri yiyen bir yamyammış ama Eulogy Jones onu öldürüp Paradise Falls'un yeni lideri haline gelmiş. Paradise Falls, Eulogy Jones'un liderliğinde çorak toprakların en korkulan isimlerinden birisi haline gelmiş. Hatta Arefu kasabası köleciler tarafından saldırıya uğramamak için kasabanın kurulu olduğu köprünün kuzeyini havaya uçurmuş. Üstelik Paradise Falls çok az müşterisi olmasına rağmen gayet işlek bir yer haline gelmiş.
Müşterileri genelde yağmacılar olsa da Allistair Tenpenny gibi bazı müşterileri de varmış. Eulogy ise Paradise Falls'un lideri konumunda. Korkudan beslenen, ikna kabiliyeti ve zekasıyla kölecilere liderlik yapan acımasız bir adam. Kasabanın lideri olmak için kendi kölelerini fahişe olarak kullanıp insanlara satmış. Paradise Falls'taki tüm sırları öğrenmeyi de başarmış. Sonrasında biliyorsunuz Herman Jolie'yi öldürüyor ve kasabanın başına geçiyor. Kendisi birkaç suikast girişiminden sağ kurtulmayı başarmış. Bu sebepten ötürü olsa gerek kendisi bayağı çabuk öfkeleniyor. Eulogy'nin bu listede olmasının temel sebebi ise kölecilik. Bu bir tartışma konusu olabilir. Mesela yağmacılar eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapıyor fakat onlardan hiç kimsenin çok kötü karma seviyesi bulunmuyor. Dediğim gibi bu bir tartışma konusu ama verilecek muhtemelen en doğru cevap yağmacıların çoğunun ilaç bağımlısı olması ve yaptıkları eylemler sırasında kendilerinde olmamaları olabilir. Köleciler ise gayet bilinçli bir şekilde bu işleri yapıyorlar. Ymir, oğlu Jotun ile birlikte Paradise Falls'ta çalışan bir köleci. İçmeyi ve dövüşmeyi seven, süper balyozuyla etrafa dehşet saçan neşeli bir deli olarak tanımlanıyor. Kendisi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz fakat o da bunu istemiyor. Önemli olan şeyin şimdi nerede olduğuna inanıyor ve geçmişini kimseye açıklamıyor. Şu anki durumda ise barmenlik yapan köle Frank'i sevmiyor. Paradise Falls'a ilk girdiğimizde Ymir, Frank'in vodkayı sulandırdığını iddia edip onu öldürüyor. Jotun ise babası Ymir'i güvende tutma görevini üstleniyor ve yaptığı şeyin büyük iş olduğunu söylüyor. Kendisi pek sosyal değil. Onunla konuşmaya çalıştığınızda size belirsiz kısa cevaplar verecek. Köle tacirleriyle de arası pek iyi gözükmüyor. Çünkü onlara da oflayıp poflayarak konuşuyor. Babası onu sürekli övüyor, o ise bundan dolayı çok utanıyor. Ek olarak eğer Ymir'i öldürürseniz Jotun kafayı yiyor ve gördüğü herkese saldırıyor. Diğer köleciler yalnızca kötü olarak tanımlanırken bu ikilinin neden çok kötü olarak tanımlandığı konusunda fazla detaya sahip değiliz. Carolina Red, Paradise Falls'ta karşılaşabileceğiniz en sevimsiz karakter olabilir. Hayatı boyunca işkenceye ve tacize maruz kalmış, bunun sonucunda da psikopata dönüşmüş birisidir. Kendisi hiç sevilmiyor, hatta diğer köleciler bile ondan uzak durmaya çalışıyor. Üstelik sadece kendisi değil, babası da aynı onun gibi hastanın tekiymiş. Anlattığı hikayelere göre babası bir adamın bacaklarını kesmiş. O sürüne sürüne uzaklaşırken kahkahalar atmış, sıkıldığında ise kafasını taşla ezmiş. Carolina da bu hikayeleri gülerek anlatıyor. Bu da onun çok kötü karmayı ne kadar hak ettiğini bize gösteriyor. Listenin sonunda Paradise Falls'un doktoru olan Cutter var. Kendisi Paradise Falls'ta bir köle olarak doğmuş, gençken annesi sayesinde ilaç yapmayı öğrenmiş ve annesi öldükten sonra kölelere bakmaya başlamış. Ancak bu süre zarfında yıllardır aralarında olduğu köleler onu rahatsız etmeye başlamış. Çünkü kendileri her şeye boyun eğiyor, kölecilere karşı çıkmıyorlarmış. Yaklaşık 10 yıl sonra Cutter kendi özgürlüğünü satın alacak kadar fazla para biriktirmiş. Ancak Paradise Falls'ta kalıp doktorluk yapmaya devam ediyor. Kendisinin burada kalmasındaki en büyük sebep köle tacirlerinden almak istediği intikamdan başka bir şey değil. Ölümcül yaralar almış zengin kölecilerin ona yalvarmasından çok hoşlanıyor. Ayrıca onlardan yüklü miktarda para kazanıyor. Ayrıca müşterilerinin ne durumda olduğunu dahi umursamıyor. Tek istediği daha fazla para kazanmak.
Hatta ona göre Paradise Falls'taki herkes yürüyen bir para yığınından ibaret. Bu sebepten ötürü Eulogy Jones ile arası pek iyi değil çünkü Eulogy, Cutter'ın kendileri hakkında ne düşündüğünü çok iyi biliyor. Diğer kötü kalpli karakterlere kıyasla bir nebze daha iyi olan Cutter her şeye rağmen çok kötü karma seviyesine sahip olmaktan kaçamıyor. Fallout 3'te daha pek çok kötü karakter var. Hatta videoda anlatmadığım bazı çok kötü karma seviyesine sahip karakterler de var. Fakat bu karakterlerin özel isimleri yok. Mesela şu insan eti satan avcılar çok kötü karma seviyesine sahip. Fakat özel isimleri olmadığı için bu videoda yer almıyorlar. Videoda anlattıklarım ise özel bir isme ve çok kötü karma seviyesine sahip olan karakterler. Yine de unutmamakta fayda var. Eğer biraz uğraşırsanız oyundaki en kötü karakterlerden birisi olup siz de bu listeye katılabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve unutmadan Türk Fallout topluluğunu bir arada görmek istiyorsanız Fallout Türkiye sunucumuza hepiniz davetlisiniz.